Sönmez bu şafaklarda yüzen Al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimdir ancak Şakba, kurban olayım ey nazlı, bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden biridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiz sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları. Enginlere sığmam, taşarım. Kalbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu gözüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı buar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme. Yazıktır atanı. Verme dünyaları alsam da bu cennet vatanı? Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahre emeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli o zaman vecdiyle bin secde eder varsa taşın. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşın. Fışkırır ruhi mücebret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer mekti başım. Dallı sen sende şafaklar gibi şanlı ilahi. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal.